Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Yasir'in haberi yoktu. Direkt videoya başladım. Bakın Yasir boya yapıyor arkadaşlar. Yasir, nasıl gidiyor boya işleri?
İyi.
Zor mu?
Biraz.
Yasir artık ruloyla boya yapmaya başladı arkadaşlar. Nasıl yapıyor sizce? Vay adamıma bak ya. Tamam, yeter yeter yeter, çok oldu. Ay sana be. Vay aslanıma be. <laughs>
Biraz daha.
Boyundan büyük, senden ağır.
Boyundan büyük, benden ağır.
Evet dostlar, bakın.
Değil de hafif biraz benden.
Tavanları boyadık. Tavanlar bitti. Sonladık tavanları. Bakın şöyle ince ince gördüğünüz izler şu an daha ıslak. Kuruduğunda. Bakın şöyle. Burası kurumuş bölge. Cillop gibi çıkacak. Şöyle de hafif kırık bir beyaz yapıyoruz. Böyle kum beji gibi. Böyle başlayalım dedik. İbrahim Usta da geldi. Videoya baş. Tamam Yasir'cim, yeter. Sokma tam. Bekle, bekle, damlatma. Şimdi bir ara verelim dostlar. Bir boyayı bitirelim. Boyayı bitirdikten sonra videomuza devam edelim. Öyle yapalım değil mi Yasir?
Evet.
Tamam.
Ya ben burayı bir güzel boyayayım.
Tamam, sen burayı bir güzel boyu.
Arkadaşlar.
Sonra?
Bu tarafa şuraları boyayayım. Sonra videomuza devam ederiz arkadaşlar.
Tamam, öyle yapalım. Evet arkadaşlar, en özelimizi sizle paylaşıyoruz. Bakın zoom yaptım.
Çok da zoom yapmayalım.
İbrahim Usta, kolay gelsin.
Allah razı olsun Fatih abi.
Şimdi İbrahim daha önce böyle kestirme, yani profesyonel boya yapmamıştı hiç.
Yok canım, amatör de yani. Hani evi önceden boyuyorduk ama yalap şalap diyeyim. Yani
<laughs> Şimdi bakın, bu zaten videonun başında göstermiştik, Yasir'in boyadığı yerde iğrenç bir yeşil boya vardı. Bakın doğramalarda o renk var. Yani sağ olsun arkadaşlar öyle bir boyamışlar ki şu doğramadaki boya, o boya kestirme fırçası kullanmamışlar değil mi İbrahim?
yok canım. Yani şöyle diyeyim. Buradan vurmuş böyle devam etmiş. Şuradan böyle şunu görebilirsiniz yani akan boyayı düzeltmemişler.
Ruloyu vurmuşlar işte ya.
Hiçbir şey yapmamışlar ya enteresan bir şekilde.
Şimdi dükkan çok kötü görünüyordu dostlar. Dükkanı böyle şampanya rengi gibi. Beyazı biraz kırdık sararmasın diye. Bir de böyle tatlı bir renk olsun istedik. Bakın.
Dükkanı kadifeye döşedik.
Çok güzel oldu ya.
Yani dükkanın şimdi canlı eski halini bilmediğiniz için dostlar abartıyoruz zannedebilirsiniz.
Eski halini bilenler gelince şaşıracak bence. Ne güzel olmuş diyeceklerdi. Ben çok beğeniyorum şu an dükkanı.
Yani dostlar biliyorsunuz bu duvarlar tamamen kabarmıştı. Yani hani konuşmuştuk zaten, baba mesleği boyacılık demiştik. Bakın şöyle ışığı biraz arttırdım. Baba mesleği boyacılık olunca böyle gayet güzel yaptık. Şöyle tavanlarda bakın eski boya şeyleri var, izleri. Hani ruloyla direkt vurdukları için. Şu yeşilleri şimdi İbrahim son rötuşları yapıyor. Bakın bu taraflar yapıldı. İbrahim onları bitirdiğinde tamamen bitmiş olacak.
Bir ara gel de şu elimi göstereyim morarmışlığını.
Şimdi <laughs> İbrahim yüksekten korkuyor arkadaşlar, ciddi anlamda. Merdivende
Merdivende elimi bırakmam mümkün değil. O yüzden devamlı tuttuğum için bakın elime. Bildiğiniz morardı. Yani yıkayınca falan da çıkmıyor. Gözüküyor mu?
<laughs> gözüküyor çok net.
Bariz bir şekilde elim morardı. Yani şurayı şöyle sıkı sıkı tutmaktan. Ama değer. Her şey Fatibo için.
Şimdi dostlar şöyle söyleyeyim. Alçı yaptığımız gece saat 3'te çıktık, doğru mu? Alçıya başladığımız gün.
Evet, ilk gece 3'te çıktım.
Canlı yayını yaptığımız gün diyeyim buradan. Dün gece kaçta çıktık? <laughs>
Ben 4.30'da eve gittim valla.
Arkadaşlar 4'ü çeyrek geçe buradan çıktık. Şu an gece saat 1 herhalde. Bu gece de 3 olmuştur.
O kadar olmadı sanki ya.
Bakayım söyleyeyim. Ha pardon, 1 olmamış ya.
12 falandır.
12.34'müş. 26 dakika fazla söylemişim. Şu an 12.34. Bu gece de 3'te falan çıkarız dostlar. Yani böyle 3 günlük ciddi bir çalışmayla. Çünkü tavanlara 3 kat vurduk çoğu yere. Doğru mu İbrahim?
Doğru. Ama yani öyle bir renk olmuş ki iki katta bile kurtarmayan yerler oldu. Hani ben hiç anlamadığım halde dedim ki bu boyayı yapan usta kör oldu. Ama şu an 10 numara oldu. Yani özellikle şu, yani bu görüntü yeterli bence.
Şöyle aynen dükkan arkadaşlar dükkana döndü. Bakın gayet aydınlık. Şu galvaniz kanalları boyamayacaktık. Yeşildeyken kebapçı gibi duruyordu. Boyayacaktık beyaza. Şimdi bu renge dönünce bu kanallar da ayrı bir hava kattı diye düşünüyoruz. Sizin yorumlarınız nedir? Bunu beyaza boyamayı düşünüyorduk. Şimdi duvarlarda böyle bir pastel şampanya rengi olunca...
Bence bunu da boyarsak böyle çok hep aynı ton olacak. Böyle biraz bayacak gibi hissediyorum ben.
Arkadaşlar İbrahim yoruldu. O yüzden boyamak istemiyor bence.
Hayır hayır, alakası yok. Boyarız da. Şimdi bununla uyumu güzel oldu yani.
Sizden de yorumlarınızı bekliyoruz dostlar. Yasir bayağı çalıştı. Ciddi anlamda çalıştı. Adam azimli. Bakın şöyle yemlerimizin üstünü örttük. Altında yine paletleri var dostlar.
Üzerine boya damlamasın dedik. Su bazlı, silikon esaslı boya yaptık. Plastik boya yapmadık ki üzerine bir şey geldiğinde silebilelim. Şimdi dostlar, dükkanın eski halinden küçük de olsa bir kesit sunmak için ki oradaki renk yeşil değil yine de. Bakın dükkanın normaldeki hali. Şimdi burayı bembeyaz yapacağız, o yüzden boyamadık. Arka tarafta kaldığı için bakın dükkanın hali bu. Şu duvarı Yasir beyaza boyadı. <laughs> Tavan boyası vermiştim ona. Bayağı beyazlattı. Şimdi yarın da bu yumurtaları arkadaşlar makineye yükleyeceğiz. Bu makinamız dolu. İbrahim, çıkım zaman bıldırcınların zamanı geldi mi?
Yarın çıkıma giriyorlar.
Yarın çıkıma giriyorlarmış.
Yani tavukların da 15. günü oluyor.
Aynen, tavukların 15. günü oluyorsa 3 gün sonra şöyle kötü bir <laughs> döl kontrolü. Çünkü çok bekledi dostlar.
Şöyle yanda az bir şekilde dolu yumurtalar, kenarda dağ şeklinde boş yumurtalar, bir video gelecek muhtemelen. Makineyi ha getirdik ha getireceğiz, elektrik açıldı açılmadı derken çok zaman geçti. Havalar da sıcak.
Şimdi <laughs> içerisi çok sıcak.
Yüzümdeki terden belli oluyordur zaten.
Dostlar şöyle göstereyim. Şimdi aşağıyı çok fazla göstermeyeceğim ki kimlik numarası falan var.
O kimlik numarası falan var mı?
Şöyle yukarıdan göstereceğim. Bakın. İş yeri açma ve çalışma ruhsatı. İbrahim Salman, Fatih Yıldız, Fatibo Petshop. Aşağıda arkadaşlar TC kimlik numaralarımız falan var. O yüzden gösteriyorum. Bakın Kartepe Belediyesi ne diyor? Ev hayvanları ve için işte aksesuarlar falan filan. İşte normal Fatibo Pet Shop'un bu iş yeri açma ve çalışma ruhsatı. Belediyeden aldığımız zaten normal vergi levhamız çıkmıştı arkadaşlar. İlk o çıktı.
<laughs> Kasap olduğumuzu söyledik mi videoda hiç?
Yok. Arkadaşlar kasaplar ve celepler odasına kaydettiler bizi. <laughs> Yani şimdi esnaf ve sanatkarlara gidiyorsunuz. Bir kayıt oluyorsunuz. Oradan ilgili branşla alakalı bir alt odaya, oranın da haracını alabilmek için öyle bir sistem var. Bir alt odaya sizi kaydediyorlar. Mesela kuru yemişçiyseniz, yani bizim kuru yemiş dükkanımız olduğu için örnek vereyim.
Kuru yemişler odası.
Kuru Yemişçiler Derneği'ne gidiyorsunuz, üye oluyorsunuz. Bu derneklerin arkadaşlar en büyük faydası sizden aidat almaları. Başka bir faydası yok. Ekonomiye can veriyorsunuz. Başka böyle herhangi bir yararlı bir şeyini göremezsiniz.
Onlara da iyi para verdik ha.
Yani güzel paralar veriliyor. Bizim de Pet Shopçular Derneği olmadığı için Kasaplar ve Celepler Derneği'ne.
Bu belgeler şuradaydı. <laughs> Göstersene.
Burada mı o belgeler, arabada diye biliyorum.
He, onu attık çantaya, doğru.
Onlar bilgisayar çantamda. Kasaplar ve Celepler Derneği'ne üyeyiz. Ne diyorsun İbrahim? Kurban Bayramı da yaklaşmışken.
Yani itinayla boğazlama işlemi yap.
<laughs>
Yani gittiğimiz kurumda bir tane bayan vardı.
O bile şok oldu.
Kadın dedik işte pet shop, hani kasaplar ve celepler. Yani kadın da baktı, güldü. Hep beraber güldük böyle.
Ha?
Yani alakasız bir şey oldu ama.
<laughs>
Şuraya bir tane ufak böyle minik bir kasap tarzı bir şey.
Bir tezgah açacağız. Bir kıyma makinesi arkadaşlar.
Mis.
Mis. <laughs>
Yemelik, yumurta artık. Yumurta için bir şey gerek yok da.
Tabii bu iş yeri açma ruhsatımızda aynı zamanda toptan şey de yazıyor, yem de yazıyor. Yemi özellikle eklettik arkadaşlar. Toptan yem de yazıyor. Toptancı da açabiliriz <laughs> artık. Her şeyi yapabiliyoruz.
Biz her şeyi topladık.
Pet shop, kasap, hayvan, yem, zaire <laughs> ne ararsanız var.
Bir yandan da iyi oldu ama istediğimiz gibi hareket edebileceğiz şu an.
Evet yani.
Hani kafamızda soru işareti olmadan
Ha, bu arada arkadaşlar Kasaplar Cemiyeti'nde tanımda işte evcil hayvan satışı ve bakımı, işte onların ekipmanları, onlar yazıyor.
hayvan kesimi falan. Onlar da var ama
Yani ama bize hani kasap açtırtmıyorlar o belgeyle. İşin gırgırı bir yana. <laughs> Kasap ve celepler olsak da ama dernek gecelerine gideriz kasaplar olarak. Orada kasap abilerimizden hayvan kesimiyle alakalı.
şeyde Instagram'da ya da Facebook'ta paylaşacağım. Bu Kasaplar ve Celepler Odası'nın önünde fotoğraf çekildik o günün hatırı için.
Aa evet.
<laughs>
Arkadaşlar öyle bir fotoğrafımız var. Ayrı ayrı İbrahim beni çekti, ben İbrahim'i çektim.
Aslında bir de beraber çekilseydik ya.
Bayana verseydik çekerdi.
Bak şimdi aklımıza geldi.
O da çok eğlenmişti yani bu bizim kasap ve celep olmamıza.
Bu arada şef nasıl gidiyor? Sence yapabiliyor muyum?
Bakın arkadaşlar adam kestiriyor. Cillop ya. Yani burada karton piyerler vardı dostlar.
Ciddi mi diyorsun, kötü mü?
Yok güzel güzel, gayet güzel ya. Şimdi o kapatmıyor gibi görünüyor ya.
Yok, ben hiç kapatmıyor gibi hissediyorum da.
O tavan boyası kuruyunca kapatır. İnşallah kuruduğunda kapatacaktır. Tamamen böyle net tertemiz beyaz olmayacak. Çünkü kenarlarda bakın çok renkler var. Yani altında bir kahve vardı. Şu arkadaşlar sanmayın ki bizim vurduğumuz boyanın rengi. Farkındaysanız biraz daha koyu. Altında bir kahve var, mor var.
Bir mavi var en altta.
Bir mavi var, çok ilginç. İşte bu fıstık yeşili vari bir renk var şu doğramada gördüğünüz. Hatta şu seramiklere bakın dostlar. Yani bunu bilmiyorum ya. Bunun tanımı yok. Bunu yapanları da tanıyoruz işin kötü tarafı. <laughs> Komşularımız eski burayı boşaltanlar. Yani aldık vurduk dediler. Yani herkes aldı ruloyu eline. Bilen bilmeyen duvara sürmüş. Sebebi neyse. Mal sahibi istemiş muhtemelen. Durumlar böyle. Böyle de bir kesit sunalım istedik. Evet İbrahim Ustam kolay gelsin. Ben veda ediyorum. Bir şey diyor musun?
Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bakın arkadaşlar şu adamın şu haline karşılık bu videoyu umuyorum ki artık beğenirsiniz.
Bir beğenileri alalım yani.
Aynen. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. El sallayamıyorum, bırakamayacağım.
Ben sallayayım. Bakın benim de eller boya.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kendinize iyi bakın dostlar.